Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugün Aim Lock ve Gamepad'den New World oynamaya bakacağız. Şu anda gördüğünüz üzere Aim Lock'u kilitledim. Bu New World'un bize sağladığı bir şey. Sadece P V'de var. P V P'de yok. Elimde de bir adet kol var. Gamepad. Ee, bunu aldıydım. Bunu bir deneyeceğiz. Şu an e, nasıl kilitlendin diye soracak olursan farenin şu orta tuşu kilitlenmemi sağlıyor. Bak çekiyorum, bırakıyorum. Şu an kilitlendi. P V'de böyle bir şey var. Domuz farmcılara şimdiden hayırlı olsun. Böyle kilitleniyor ve nereye giderseniz takip ediyor. Bunu sonra gelip alabiliyorsun. P V'de, sadece P V'de, dungeon'larda falan da var. Şimdi kolu bağlıyorum. Aim'i tekrardan şöyle bir şey göstereyim ben size. Şimdi kilitlendi mi bak, oto koşuya bıraktım. Oto koşuya bırakıp kilitlenince böyle bir şey oluyor bak. Böyle dönüyor da dönüyor. Armadillo ile çok zevkli oluyor. Armadillo hızlı koşuyor ya. Yani mob takipte vesaire şeyde gayet güzel olur. Bu arada bir yıl önce bana bir yorum gelmişti. Size ondan bahsedeyim. Biri demişti ki ya ben yattığım yerden odun farmı yapmak istiyorum diye. Ben işte telefona falan GeForce nasıl yükleriz dediydi. E, çok bilmiyorum hani telefona yüklenmiyor dediydim. Adamın bir yıl sonra istediği oldu. Yattığı yerden alacak gamepad'i böyle. Tamam mı? Geçecek buraya. Aha. Buradan e, şey yapacak. Durun bir nasıl atak yapıyoruz. Heh. Bunu kesecek tam uzaktan kolla böyle. Tamam mı? Sonra gelecek X. Toplayacak. O yattığın yerden odun farm veya odun var mı? Size ben şöyle döndüreyim kamerayı. Birazcık bununla oynayalım. Ha, yattığımız yerden bush farm mesela. Bu arada kolla oynamaya ben alışayım. Diablo'yu falan böyle oynuyordum. Biraz daha hani e, rahat yapmışlar. Güzel yapmışlar. Skill'ler atma falan da güzel. WoW'da bu arada size şöyle göstereyim. E, skill'lerimi açayım hatta buradan birazcık şey yapalım. WoW'da sadece pasiflere verdim. Sadece hasar vesaireyi görelim diye. Sadece şuraya geçeceğim. Ve WoW'u alıp Y tuşuyla değiştiriyormuşuz. Evet, biraz dönmeler yavaş olmuş. Onun harici okey. Ben size hatta şöyle şeyi de göstereyim. Şu eğim alma, tamam mı? Şu, şu skill yukarıda. Şundan eğim alıyoruz. Ee, L T eğim. L B skill. R T ateş ediyor. Şu da şeydi. X'lere bastığında bir skill. Bu bir skill. Diğeri herhalde şu bir skill'di. Ondan sonra şey var işte dönme dönme X yerdekini topluyor. B şöyle geriye takla atıyor. A zıplıyor. Y silah değiştiriyor. Onlar şuna bastığımız zaman oto kitleme. Çantamızı açıyoruz. Çantada aşağı inip inmek istediğim zaman mesela neymiş bu? Action. A'ya basınca böyle şeyler çıkıyor. Hangisini yapmak istiyorsun? Giymek mi istiyorsun diyor. Kostümü değiştirmek istiyorsan böyle şey diyor. Ee, neydi? Şu tuş kostümleri açıyor. Bu kullanılmıyormuş burada. Dediğim gibi menüyü buradan açıyoruz. Menüden mesela karakter, statlar. Buradan statları değiştirebiliyorum. Achievement'ımı görebiliyorum. Sezona bakabiliyorum. Bineğe bakabiliyorum. Bineğe galiba şeyle çağırıyorduk.
Şu tuş ha. Sol tuş. Tuş şey çağırıyormuş bineğe. Ondan sonra bu ne? Heh, basılı tutunca böyle menülerimiz gidiyor. İşte at, ping bırakıyoruz. Attack here diyorsun. Ee, bir de menümüz var. Heh, kamp kurabiliyorsun. Müzik çalabiliyorsun. Fish, Augment, Company, Emote, Chat ve e, mesela şöyle yaptığım zaman niye yok? Ha, emotumuz yok. Tamam. Şimdi mesela e, aim lock'u deneyelim. Şöyle birazcık e, şey yapmam lazım. Aim'i niye kaydıramıyorum? Bir saniye. Abi yukarı bakar mısın? Aim mi kilitlendi? Böyle kaldı bir dakika. Aim yukarı kalkmıyor. Heh, kilitlendi bak. Şu an gördün mü? Şu an kilitlendim bak. Tık oku bıraktım. Tık oku bıraktım. Bir sonrakine kilitlenelim. Abi yukarı kalkmıyor yalnız. Bu bilmiyorum ne sıkıntısı. Şu an kaldıramadı. Kalkmıyor. Tekrardan dur bakayım şöyle biraz vereyim. Şu sesi nasıl kapatıyoruz ya? Sesi kapatalım bu arada ya. Dur bakayım şu ve şuna. Heh. Tamam in. Hala kalkmıyor. Bilmiyorum bir şeyler bir şeyler ya bozduk lan iki dakikada bir çek tak yapayım durun ya. Bir dakikada bozduk anasını satayım ya. Lan bakayım. Böyle bir vura vura kaçalım. Bir de takla. Oha nereye attı lan beni? What? Tamam şöyle dön. Koşalım. Dön dön dön. Kilitlen. Kilitlenme de tam şu. Yön tuşu var ya, buna bir kere bastım mıydı böyle kilitleniyor. Bu e, sadece gamepad için değil. Klavye falan da ya burada olacak. Bazen böyle hani chill chill farm istiyorsun. Veya şey istiyorsun işte. Ad neydi? Çağırıyorlar falan, çok gitmek istemiyorum böyle dungeon'a mancına girdiğinde uzakçı silah al. Mis gibi tak tak sıkarsın. Onun için birebir. Ha, gamepad oynayan çok var bu arada, gamepad seven. P V P çok yapılır bilmiyorum. P V P'de e, derdi olabilir. Ama ya P V P'de kilitlenme yok bu arada, onu diyeyim. Sadece P V'de kilitleniyor. Mesela şu geyiğe kilitlenelim. Nerede o geyik? Bu arada yukarı alıyorum ama. Heh. Mis gibi.
Ha, bu şeyde de var. Fareden oynuyorum şu an. Şu an fareye geçtim. Tamam, şöyle mouse'un orta tuşuna bastım. Kilitlendim. Tık. Tık ve tık. Bu kadar. Yani konsol şey de güzel olmuş. Aim lock da güzel. Yine şey yapmak istemiyorsan, dediğim gibi aim lock'u iptal ettim. Şu anda tekrar kilitlendim. Ama şu yukarı kaldırmayı bulmam lazım. Aim kalkmıyor yukarı. Yani şu yukarı doğru şeye bakamıyor. Niye anlamadım. Ayarı ayarı var herhalde. Onda gene ayarı buradan yapılır diye düşünüyorum. Game menu settings. Ee, oyun kısmı burası mı? Controller. Heh, bak mesela ayırmışlar. Keyboard mouse burada. Dur, nereye gitti? Şu an controller'dayım bu arada. Keyboard mouse'u buraya almışlar. Controller'ı buraya almışlar. Mesela controller'da tuşları değiştirebiliyorsun buradan. Mesela aktif tekerleği neyle atacağım? Ping'i neyle atacağım? Push to talk ne olacak? İşte binicilik mesela atı neyle çağırıyormuşum şununla. Onun gibi her şeyi koymuşlar buraya. Keyboard şeyi de ayırmışlar. Güzel de olmuş. Ya lazım böyle şeyler sürekli. Hani konsolcu adam da oynasın. Default var. Burada melee var. Melee ayarları var işte. Weapon için. Ee, bakıyorum not up. Müzik, müzik bile çalabiliyorsun lan şundan. Her boku koymuşlar valla. Bakıyorum şöyle. Ya bir tek şunu ka-, aim'i kaldıramıyorum bak şu an. Aim kalkmıyor. Bir tek o birazcık sıkıntı. Onu nasıl çözeceğiz bilmiyorum. Zaten ben bunları bozmuşumdur. Ama geneli böyle. Şöyle bir döndürelim. Ya yolda giderken şöyle bile tıklayabilirsin. Bak mesela mob var. Hadi şöyle birazcık bardan yardım alayım. Kilitlendim. Şu an bakıyorum. Geçeceğim şöyle. Gel şöyle. Kilitlenme gitti, dur. Heh, mesela. Oğlum çarp otur, nasıl kaldıracağız lan? Neyle kalktı? Dur lan, öleceğiz lan. Hop takla. Ya şey için inanılmaz güzel bu arada. Milliler için var ya, milli için de güzel yani. T V'de. Boss'a kilitlen. Tamam, sürekli sol tık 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 tık. Tabi aklınıza gelecek bir sürü farm yöntemi, bot yöntemi de vardır da umarım fixlerler diyelim. Onlara açık kalırsa bir tık sıkıntı olabilir. Tekrardan kilitleneyim bir şuna. Kilitlenmedin. Niye kilitlenmedi? Heh. Ha, en yakındakine kilitleniyor, okey. Aim Lock ve Gamepad desteği bu ya. Ya bu P V P'de yok, korkmayın. T V'de var. P V P'de ya o gün denedik, açılmıyor. Belki O P R'da falan açılıyordur. Ona net bakmadım. Geldiği zaman ona bakabilir. Şu an O P R arayan yok. Hoşuma gitti mi gitti. Gamepad'den de oynanır. Gamepad'de oynayan da oynar. Olan da oynar. Ayırmalar da güzel olmuş. Şuradan tekrardan şöyle hızlı menü sistemi, ben şunu çok seviyorum. Böyle hızlı hızlı paleye götüreceksin de tıklayacaksın da böyle tık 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 geçiyorsun. Güzel olmuş. Kullanırız. Bakalım birazcık bir deneyeyim. Hani kötülükleri, iyilikleri ileriki videoda size söylerim. Benden bu kadar aim lock'la ilgili. Bununla ilgili çok korkunuz falan vardı. Ta gidip New World'e sormuşlar işte böyle böyle aim lock olacak. Ya yandık bittik işte P V P yapılmaz olmuş.
Lan işte çok sıkıntı falan diyorlardı. Evet, olduğu için sıkıntı yok. Ee, klavyede bu arada şeyde de var, hani normal fareyle oynarken de var. Böyle kilitleniyorsun mesela. Tık tık. Ki zaten Bob tam gidiyor da hani hızlı koşan bir hedefse birazcık sıkıntı gibi. Ben de bu kadar. Kendinize iyi bakın. New World videolarımızı kaçırmak için abone olmayı unutmayın. Ben birazcık P T R'da farm atıp buna alışmaya çalışayım.